Melis, ne yapıyorsun? Hemen şu kapıyı kapatalım.
Hiç. Böyle.
Bir kere çevirsene bakalım ne, ne kadar yapabiliyorsun. Kaç saniye yapabiliyorsun?
Tamam. Üç, iki, bir.
<laughs>
Aa, koptu.
Aa, dur, orası takılıyor. Ver takayım. Ya da ben tek elle takamıyorum. Neyse. Hula kenara koyalım şöyle. Heh.
Ne için geldi?
Bak şimdi. Ben buraya çok güzel şeyler hazırladım.
Hiç fark etmedim orada oyun oynarken.
Beyaz renk, turuncu renk, pembe renk, kahverengi, sarı, mor.
Dur. Ne koku rengi?
Burada rengarenk şekerler hazırladım sana.
Tamam.
Bunları saklayacağım ben, bu kaba alacağım mesela. Altı saklayacağım. Tamam mı?
Tamam.
Sen şimdi odadan çıkıyorsun. Ben bunları saklıyorum.
Tamam.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Melis gitti. Ben şimdi teker teker saklamaya başlayacağım. Burada da renk renk çikolata şekerler var. Bayram şekerleri hepsi. O zaman hadi başlayalım. İlk önce ben pembeden başlayacağım. Çünkü en sevdiğim renk. Bakalım bu kabı nereye saklasak? Şuraya televizyonun arkasına saklayabilir miyiz ki? Yok, sığmaz. Hmm. <gasps> Sehpanın altına saklayabilirim. En kenarına. Koyayım hemen. Evet. İlkini biraz kolay sakladım. Ama olsun. Diğerlerini gerçekten çok zor saklayacağım. Özellikle de küçükleri, çünkü daha kolay saklanabilirler. En büyüğünü saklayacağım. Bu arada arkadaşlar Haziran'a sayılı günler kaldı ama ben hala kazak giyiyorum. Aslında yirmi beş mi yirmi dört gün ne kaldı Haziran'a ama ben hala kazak giyiyorum. Şimdi ilk olarak beyaz saklayacağım. Beyaz saklamak daha zor. Şuralardan bir yere saklayacağım. Burada olur mu ki? Melis bunlara böyle süs taktı. Aloe veralara bu şekilde süsler taktı. Burada da bizim kumbaralarımız var bu çekmecede. Onu buraya sığmaz. Çünkü bayağı dolu. Buraya bakalım. Buraya sığar. Burada Melis'in kumbarası ve bir sürü ıvır zıvır var. Kumbara patlatma videosu da gelebilir ama daha tam dolmadı. Evet, devam edelim. İki tane sakladık, geriye dört tane kaldı.
Benim buradan en çok sevdiğim bu kahverengiler. Çünkü gerçekten çok güzeller tatları. Özellikle de şu. İlk önce bunu saklayacağım. Bunların şu şekerler lokum gibi çok yumuşak. Nereye saklayabiliriz ki ya? Buldum. Bu çiçeğin arkasına saklayacağım. Eğilelim. <laughs> Ama olmaz, yaprakları falan dökülmez de. Toprak falan olur, o yüzden buldum. Bu araya saklayacağım. Bu boyum yetmiyor. <laughs> Tamamdır. Ve geriye sadece üç tane kaldı. Bakalım nereye saklayacağım. Sıradaki bu. Bunu burada gördüğünüz yere saklayacağım. Bakalım bir burayı açalım. Burada neler var. Oo, burası bayağı dağınık. O zaman biz buraya saklayalım. Burada bayağı bir... Efendim Melis? Hayır, daha olmadı. Açma açma açma. Açma. Kapa. Heh. Tamam. Burada bayağı bir ıvır zıvır var. O yüzden ben buraya saklayacağım. Tamamdır. Melis'e bakalım mı arkadaşlar? Daha olmadı. Dur dur daha, daha iki tane daha saklayacağım. Melis git. <laughs> İki tane daha.
Var bunu hopumu alayım ya.
Tamam hadi hululupuna.
Şuradan mı?
Bir yandan da çaktırmadan etrafa bakıyorsun.
Evet.
Hadi devam. Bay bay.
İşte. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Bye.
Ay az kalsın sakladığım yerleri görecekti. Sırada bu. Sarılar çok yumuşak. Sarıyı ha. Bu perdelerin arkasına saklayacağım. Açalım hemen burayı. Bakın arkadaşlar şurada kuş var ama tam gösteremiyorum. Hemen şurayı açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kuş var. Heh, gitti. Kuşun burada yumurtası var ama tam gösteremiyorum. Videonun sonunda gösteririm. Şimdi bunu hemen açalım burayı.
Tamam, açtık. Bunu buraya koyalım. Tamam. Şimdi burayı tekrar kapatalım. Tek elle tutmak o kadar zor ki arkadaşlar. Ve burayı tekrar kapadık. Melis gelme. Melis de oradan bakıyor. <laughs> Burnun çok komik gözüktü az önce. Yapma öyle. Ve son olarak benim en sevdiklerim. Girme Melis. Hala orada bakıyor. Ama arkadaşlar merak etmeyin, görünmüyor burası yani oradan. Bunu en kenara saklayacağım. <laughs> Burada da benim küçüklüğüm var. Şu perdeyi düzeltelim ki anlamasın. Melis. <laughs> Heh, tamam. Bence hiç anlamaz zaten buraları. Açabilirsin. Hoş geldin.
Buldum.
Şimdi ım, kaç tane vardı? Yedi tane vardı sanırım. Yedi tanesini de bulmaya çalışacaksın. Hadi.
Tamam.
Bugün full pembiş olmuşsun.
Evet.
Hadi sana bir kopya veririm. Yastıkların arkasının hiçbirinde yok.
Bak. Çilekliyi buldum.
Çilekliyi mi buldun?
Hepsini şöyle koyayım. Çileklerin arkasında falan olabilir.
Başka nerede olabilir?
Burası bizim vazgeçilmezimiz.
Sen sürekli oraya bakıyorsun diye oraya koymadım bu sefer.
Neyse hadi. Bakalım. Şuralar şuralar diye bakıyorum.
Dırırın. Bir tane daha buldum Melis.
Vanilyalıyı buldum.
O damla sakızlı.
Ay doğru.
Ve arkadaşlar damla, damla sakızlının tadı hiç güzel değil. Tadı aynı sakıza benziyor ama böyle hafif tatlımsı geliyor ve yani güzel değil. Bu sefer zor buluyorsun Melis.
Yok yok yok. Oha. Saat arkadaş eskilerden kalmış.
Melis onları ellemem.
Ee, başka.
Başka nerede olabilir?
Kesin burada.
Ya nasıl biliyorsun ya?
Ne? Tahmin edemez miyim?
Ya.
Melis hiç bulamadın.
Ya of.
Ya ben de nasıl göremedin diyorum kendi kendime.
Görememişim.
Morluğu ben götürürüm, sen diğerlerini bulmaya çalış. Arkadaşlar Melis üç tane buldu sanırım. Geriye sadece dört tane kaldı. altı ya da yedi vardı sanırım toplam. Ama ben de hatırlamıyorum. Bakalım Melis bulabilecek mi? Vazgeçilmez yer.
Limonluyu buldum.
Seni orada göremiyoruz, gel. Videonun sonunda unutturma Melis, arkadaşlar şu kuşun yumurtalarını göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, sürpriz olsun, biz söylemeyelim.
Aynen. Geriye üç tane kaldı. Evet.
Bir tane. Sanki şuradan küçük bir şey görüyorum ama alamıyorum.
Evet. Alamadığı için Melis arkadaşlar buradakini ben vereceğim. Çünkü bulamıyor. Buyur Melis.
Vallahi abla kırsaydım şu sallandı.
Aynen. Ben onu da koyayım.
Şunu ben koyayım işte.
Evet. Geriye iki tane kaldı.
Vallahi mı? Hmm.
Acaba nerede?
Nerede olabilir arkadaşlar?
Arkadaşlar ben de yerini unuttum.
Nerede? Hmm.
Nerede? Melis sen biraz ara. O zaman. Acaba Melis bulabilecek misin?
Arkadaşlar şurada bir şey görmüştüm. Videoyu şimdi açtık. Arkadaşlar sonra
Melis'in gözü çok iyi görüyor arkadaşlar.
arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada var. Ay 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 ay.
Girmeye çalışıyor Melis.
Turuncuyu da bulduğumuza göre size sürprizimizi gösterelim.
Aynen. Bu kadar vardı. Hepsini Melis çok kısa bir sürede buldu. O zaman biz size kuşun yumurtalarını göstermeye gidelim. Buradan mı gidelim, balkondan mı? O zaman biz balkondan gidip gösterip gelelim. Arkadaşlar kuşun yumurtaları burada ve e, gördüğünüz gibi kuşun yumurtaları iki tane ve harika. Kuş da gördüğünüz gibi şuraya kaçtı biz gelince.
Korktu kaçtı.
Aynen, korktu kaçtı bizden. Çok fazla rahatsız etmeyelim kuşu, bence gidelim içeri.
Onlardan, onlardan, evet onlardan ayır. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer kan kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Hoşçakalın, bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.